Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köfteli patlıcan yemeği yapacağız. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Hemen yemeğimin yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle patlıcanlarımızı alacalı şekilde soyuyoruz. Yapacağınız kişi sayısına göre malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Soyduğumuz patlıcanları birer parmak kalınlığında doğrayarak tuzlu suyun içerisine bırakıyorum. Eğer patlıcanlarınızı hemen kızartma işlemine başlayacaksanız tuzlu suyun içerisine koymanıza gerek yok. Patlıcanlarımın ardından biberlerimi de doğruyorum. Aynı büyüklükte ve boyutta doğrayalım. Kızdırdığım yağın içerisinde patlıcanlarımı kızartmaya başlıyorum. Kızaran patlıcanlarımı kağıt havlu sermiş olduğum tabağın içerisine alıyorum ve hemen ardından biberlerimi kızartıyorum. Kızartma işlemimiz bitti. Hemen yemeğimizin köftelerini yapalım. Yaklaşık 400 gram yağlı kıyma kullanıyorum. 1 adet rendelediğim soğanı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı galeta unu. Baharat olarak da tuz, karabiber, toz biber, pul biber ve kimyon ekliyorum. 2 diş de sarımsak ekleyebilirsiniz. Ben sarımsak tozu kullandığım için sarımsak eklemedim. Köftemizi iyice yoğuralım arkadaşlar. Bütün malzemeler birbirine karışsın. Yoğurma işlemimizin ardından hemen yanıma çok az miktarda su aldım. Cevizden biraz büyük parçalar olacak şekilde avucumun içerisine yuvarlıyorum. Yani misket köfteler yapıyorum. Misafirleriniz geldiğinde rahatlıkla yapabileceğiniz muhteşem lezzetli bir yemek tarifi arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Köftelerimin de hepsini yaptıktan sonra şimdi birleştirme aşamasına geçelim. Tenceremin içerisine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı da ilave edip soğanlarım yumuşayana kadar kavuruyorum. Soğanlarımızın üzerine yapmış olduğumuz köfteleri dökelim. Köftelerimin dağılmasını istemediğimden dolayı fazla kaşık kullanmıyorum. Bu şekilde sallayarak pişirebilirsiniz.
Zaten köfteleriniz pişmeye başladıktan sonra dağılmayacaktır. Tenceremin içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Aynı şekilde karıştırıyorum. Salçamızın iyice açılması için de yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Bu şekilde bir 5-10 dakika piştikten sonra doğramış olduğum domateslerimi ilave ettim. Tuz, karabiber, toz biber ve pul biber ilavesi yapıyorum. Domateslerim hafif pişmeye başladı. Hemen üzerine kızartmış olduğum patlıcanlarımı ve biberlerimi ilave ediyorum. Pişmeye bırakmadan önce de yarım çay bardağı su ilave ediyorum ve tenceremin kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde de kısık ateşte yaklaşık 15-20 dakika pişirebilirsiniz. Bakın, muhteşem görüntüsü var ve efsane bir şekilde kokusu var arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir köfteli patlıcan yemeği yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeneceğinize garanti verdiğim ve tarif defterinizde olması gereken tariflerden bir tanesi. Sizler de denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Kanalımda bulunan diğer yemek tariflerinin de linkini açıklama kısmına ekliyorum. Malzeme listesinin hemen altındadır. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyerek videomu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.